Yeşil kuyruklu yıldız diye bilinen Nishimura kuyruklu yıldızı üzerine postmodern filozof kahin Sürmeli Kadın ilginç değerlendirmeler yaptı. Asya Balkan Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin web sitesinde yayınlanan ve linkine açıklamalar bölümünde yer verdiğimiz yorumlarda Sürmeli Kadın yine mitolojiyle karışık kehanetlerde bulunuyor. Biz de Zaman Mekan Makinesi ekranları için hazırladığımız Kahinler Dünyası programımızda Sürmeli Kadın'ın çarpıcı yorumlarına yer verdik. Bizi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Bugünlerde astronomi dünyasını yeşil kuyruklu yıldız heyecanı sardı. Nishimura adı verilen yeşil kuyruklu ziyaretçimiz 430 yıl sonra tekrar bize merhaba diyecek. Nishimura'nın 10 ya da 11 Eylül günü yaklaşık 125 milyon kilometre mesafeden geçeceği söyleniyor. Kuzey yarımküreden zayıf da olsa gözle görüneceği açıklanan kuyruklu yıldızı bilim insanları yakından izliyor. Tarih boyunca kuyruklu yıldızlara çeşitli anlamlar yükleyen insanlık her nedense bu defaki kuyruklu yıldız ziyaretini sadece renk ayrıntısıyla konuşuyor. Kuyruklu yıldızın arkasındaki ışık huzmesine anlam yüklemede Türk dervişlerinin üzerine kimseyi tanımam. Kadim Türkler geceleri yıldız kayması olayını ışık huzmesinin rengine göre yorumlarmış. Kızıla yakın bir renkte ise derun alemden gelip dünyamızı ziyaret eden bir cadının arz-ı endam ettiğini söylerlermiş. Eğer yeşil renkli bir huzmesi varsa kuyruklu yıldız veyahut kayan yıldızı bir evliyanın namaz kılmak için kıbleye gidip gelmesine yorarlarmış. Türklerden farklı olarak Yahudi ve Mısır mitolojisinde kuyruklu yıldızların gelmesi yeni bir döngünün başlaması olarak nitelendirilir. Her kuyruklu yıldızın kendi yörüngesinde dönen bir gök cismi olduğunu düşünürsek bunun daha inandırıcı olduğunu söylemek mümkün. Peki Nishimura 430 sene önce dünyamızı ziyaret ettiğinde neler olmuştu diye bakarsak yeşil kuyruklu yıldızın önümüzdeki yıllarda astrolojik etkisinin neler olabileceğini tahmin edebiliriz. 2023'ten 430 sene geri gidersek 1593 yılına uzanıyoruz. Ancak astrologlar gök cisimlerinin etkilerinin yaklaşırken arttığını, uzaklaşırken de azaldığını söylerler. Bu nedenle bir önceki ziyaretin etkilerinin 1590'larda başlayıp 1596'lara kadar devam ettiğini kabul edebiliriz. Şimdi 1500'lü yılların son 10 senesinde dünyada neler yaşandığına bakalım ve 2020-2030 arasında yeşil kuyruklu ziyaretçimizin dünyamızı nasıl etkileyebileceğini konuşalım. Bu dönem tam bir savaşlar ve hastalıklar çağı olmuştu.
İspanya ile İngiltere çok şiddetli bir deniz savaşına tutuşmuştu. Tam anlamıyla ticaret yollarını ve sömürgeleri ele geçirme kavgası olan bu savaşın ilk kıvılcımları 1585'lerde başlarken bitişi ancak 1604'te mümkün olabilmişti. Aynı dönemde Kırım Tatarlarının 1591'deki Moskova seferi var ki savaşın yaşandığı bölge olarak günümüzdeki Ukrayna-Rusya savaşlarını akla getiriyor. Avrupa'daki bir diğer kavga ise 1593'te başlayan Osmanlılar ile Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu arasındaki uzun savaştı. 1606'da savaş sona erinceye kadar birçok merhaleden geçmiş, iki taraf bir türlü yenişememiş, nihayet Osmanlıların başı İranlılar ile derde girince savaşı berabere bitirecek bir barış antlaşmasıyla sona erdirilmişti. Dediğimiz gibi bu dönemde dünyanın her yanında savaşlar vardı. Afrika'da, Mali'de, Uzak Doğu'da Japonlarla Koreliler arasında savaşlar yaşanmıştı. Fransa'da dini konular nedeniyle iç karışıklıklar çıkarken, Japonya'da ise sonrasında aydınlanma çağını başlatan bir başka iç savaşa tanık olduk. Bu dönem Rusya'da da iç kargaşaların ülkeyi anarşiye sürüklediği yıllara tanıklık etti. Bir diğer ilginç not ise 1592-93 yıllarında İngiltere'de yaşanan korkunç veba salgınıydı. 200 bin nüfuslu Londra'da vebadan ölenlerin sayısı kayıtlara göre 10.675 kişiydi. Tıpkı evvelki sene sona eren Covid-19 pandemisi gibi, öyle değil mi? Bütün bunları hatırladıkça yeşil kuyruklu Nishimura yıldızının 430 sene önce dünyamıza benzer etkiler yaptığını söylemek mümkün. Gelirken benzer etkileri olduğuna göre giderken de benzer etkilerine tanık olmamız pek muhtemel görünüyor. O zaman olabilecekleri şöyle sıralayalım mı? Önümüzdeki 10-12 yıl dünyanın her yanında komşu ülkeler arasında savaşlar çıkacak. Bu savaşların bir kısmı 1590'lardaki gibi sömürge ve ticaret yollarının ele geçirilmesi için yaşanacak. Balkanlarda, Afrika'da, Uzak Doğu'da sıcak çatışmalar göreceğiz. Bu savaşların çoğu herhangi bir tarafın mutlak zaferiyle bitmeyecek. Savaşlardan yorulan ülkeler isteksizce barış anlaşmaları imzalayarak kavgalarından vazgeçmek zorunda kalacak. Fransa ve Japonya'da yeni bir çağın başladığına tanık olabiliriz. Rusya ise muhtemelen Ukrayna Savaşı'ndan çok yıpranarak çıkacak ve iç kargaşalara sürüklenecek. 430 sene önce birkaç yıllığına dünyayı sarsan veba salgını misali Covid-19 pandemisini de yaşadık. Öyle görünüyor ki yeşil kuyruklu yıldız yaklaşırken hastalık getiriyor. Ancak sonrasında bu hastalıklar kuyruklu yıldızla birlikte dünyamızı terk ediyor. Dileyelim yeşil kuyruklu yıldız dünyamızı acılara sürüklemesin. Zira yaşlı dünyamız yeterince acı çekti.